Değerli kıymetli hemşehrilerim, değerli dostlar, Tokat'ımızı güzelleştirmeye, yeni yeni tesisler kazandırmaya devam ediyoruz. Şu anda Tokat'ımızın gözbebeği Sulu Sokak Tarihi Kent Meydanı'ndayız. Burada yapmayı düşündüğümüz çalışmaların çoğunu yaptık ama halen aklımızdaki yapmayı düşündüğümüz çalışmalarımız var. Bunları da yapmaya devam ediyoruz. İşte onlardan bir tanesi de bu bölgeye hitap edecek olan müze kafemiz. Hemen arkamızda gördüğünüz bu alan şu anda müze kafe şeklinde yeniden tasarlanıyor. Yaklaşık beş yüz metrekarelik bu alanımızda bir taraftan yöresel hediyelerin satıldığı satış alanımızın olduğuyla beraber hemen yanında da kafe bistro şeklinde insanların çay içeceği, kahve içebileceği, yine pastalar yiyebileceği, hafif belki böyle hamburgerler, tostlar yiyebileceği de bir kafe şeklinde de bir alanı da yine burada da ayrıyetten oluşturmuş oluyoruz. Ve bittiğinde inşallah burası da bu tarihi mekanımıza, insanlara hizmet edecek bir yer olarak da kazandırmış olacağız. Ve üç ay gibi bir zaman zarfında da burayı bitirip halkımızın da hizmetine açmış olacağız. Her şey sizler için diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum, saygılar sunuyorum.